Herkese merhaba ve HardRudUks Ninja dört kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda size iki bin on yedi model Samsung Galaxy A üçte güvenli moda nasıl girileceğini göstereceğim. Güvenli moda girmek için öncelikle güç tuşunu bir süre basılı tutmamız gerekiyor. Ve Samsung logosu göründüğü anda, ama bir dakika, önce telefonu kapatmamız gerekiyor. Bunu unuttum. Güç tuşunu basılı tutmamız gerekiyor ve Samsung Galaxy A üç logosu göründüğü anda hemen ses kısma tuşuna basılı tutmamız lazım. Şimdi güç tuşu ve şimdi ses kısma tuşu düğmeye doğru ve zamanında basıp basmadığımdan emin değilim. Sanmıyorum. Telefonumuz açılana kadar ses kısma tuşunu basılı tutmamız gerekiyor ve gördüğüm kadarıyla doğru yaptık. Telefonumuz şu anda, e, güvenli modda ve buradan güvenli moda bu şekilde giriliyor. Burada sadece sistem uygulamaları çalışıyor. Üçüncü parti uygulamalar çalışmıyor. Uygulamalar çalışmıyor. İşte bu şekilde yardımcı oluyor. Ve iyi günler, hoşça kalın.